Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Sendikalar tek tek ard arda eylem planını paylaşıyorlar. Gördüğünüz gibi ilk Devrimci Sağlık İşçileri Sendikası'ndan eylem planı geldi. Konu nedir? Toplu Sözleşme Çerçeve Anlaşma Protokolü'nün gecikmesinden dolayı olan eylem planı. Bakın burada söylüyor. Tüm şubelerimize, il ve iş yerleri temsilcilerimize gönderiliyor bu. Şimdi Kamu Toplu Sözleşmeleri Çerçeve Anlaşma Protokolü kamu işçilerinin asgari ücretini belirleyen bir çerçeve anlaşma iken bugün iş kollarında temel sözleşme metni haline getirilmesi nedeniyle yüz binlerce kamu işçisi insanca yaşama koşullarından uzaklaştırılmıştır. Kamu işçileri otuz bir Aralık iki bin yirmi dörtte aldığı ücretle, altını çizerek söylüyorum, ülkemizin içinde bulunduğu enflasyonist ortamda hayatını devam ettirmeye çalışıyor. Biz bu ortamda, biz, biz de burada yaşıyoruz ya sizlerle, yani Çalışma Bakanı'yla Mehmet Şimşek'le birlikte biz de bu devlette yaşıyoruz. Ama geçinemiyoruz. Hiçbir türlü geçinemiyoruz. Enflasyon bizim de e, paramıza gidiyor. Yüzde e, altı aydan bir gelen enflasyon oranı bizim maaşlarımızı yükseltmiyor. O yükseldiği gibi her şey de yükseliyor dediğim gibi. Arkadaşlar demem o ki biz şu an zam almamız gerekken zamsız çalışıyoruz ve bu Çalışma Bakanı'nın umurunda değil, Mehmet Şimşek'in umurunda değil. Her şey çok iyi onlara göre. Daha da iyiye gidiyoruz. Ama biz zamsız geçinemiyoruz. Biz bu maaşla geçinemiyoruz. Tek maaşla evini geçindirmeye çalışanlar var. Çocuğunu bu sene kreşe koyabileceğini düşünenler var. Misal ben. Yani arkadaşlar bu maaşla geçinmek mümkün değil. Artık nasıl anlatalım? Twitter etkinlikleriyle bütün e, sosyal medyalarda paylaşıyoruz durumu. Gözlerini kapatıyorlar, görmüyorlar. Bu kapsamda Genel Yönetim Kurulumuzun genişletilmiş yürütme kurulumuz, kamu toplu sözleşmeleri çerçeve anlaşma protokolü gündemiyle toplantı yapmış, eylem planı oluşturmuştur. İnsanca yaşayacak ücret, güvenceli gelecek için sağlık ve sosyal hizmetleri işçileri başta olmak üzere tüm kamu işçinin sesi olmak adına eylem planının hayata geçirilmesi konusunda gerekli çalışmalar yapılmasını rica ederiz. Bakın Arzu Çerkezoğlu'nun da imzası var gördüğünüz gibi Genel Başkan'ın. Eylem planı nasıl başlayacak? Bakın on Haziran iki bin yirmi beş günden itibaren iş yerinde yaka kokartları takılacaktır. Daha, daha sonra da e, neler yapılacağını paylaşılacak bununla ilgili. on Haziran iki bin yirmi beş günden itibaren hazırlayacağımız el ilanlarına yaygın şekilde dağıtımı yapılacaktır. Bu da daha yaygın bir şekilde arkadaşlar paylaşılacak. on Haziran iki bin yirmi beş ve on sekiz Haziran iki bin yirmi beş yani e, Salı gününden on sekiz Haziran'a kadar, çarşamba gününe kadar Ee, iş yerimizin basın açıklamaları gerçekleştirilecektir. Bütün iş yeri temsilcilerimizin toplu söz, toplu iş sözleşme ta- taleplerimizle videolar çekilip genel merkezimizle paylaşılacaktır. Yaptığımız bütün çalışmalar sosyal medya platformlarında yaygın bir şekilde yayılacak, paylaşılacaktır. Sohbet odası etkinliği düzenlenecektir. Arkadaşlar bu Twitter etkinliğidir. Sohbet odası. on sekiz Haziran Çarşamba günü, burası önemli. on iki saat on ikide Ankara Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı önünde saat on ikide kitlesel basın açıklaması yapılacaktır. Haftaya değil, diğer haftanın çarşamba günü. Bakın haftaya Perşembe günü, e, ayın tarihi kaça geliyor? Perşembe günü arkadaşlar Türk İş'in toplantısı var. Kendi arasında yapacağı bir toplantı. Diğer haftaysa ayın on sekizi çarşamba günü ise e, Çalışma Bak- Güvenlik Bakanlığı'nın önünde basın açıklaması yapacak Arzu Çerkezoğlu. Bu şekilde arkadaşlar eylem planı bu şekildedir. Ee, bakalım Türk İş'ten, Hak İş'ten neler gelecek. Bunu arkadaşlar bayramdan sonra göreceğiz bence. Ee, farklı bir sorunuz varsa da yoruma yazın arkadaşlar. Ee, hepsini detaylıca okuyacağım. Hepinize güzel sağlık günler diliyorum.